Aslında şeytan birçok noktada itaat etmemekte çok haklı değil mi? Peygamberlere bakıyorsun, onlar hiçbir zaman yoldan saptırılmıyorlar. Onları kusursuz yaratıyorsun. O senin özel kulun, öldükten sonra direkt cennete giriyor. Böyle saçmalık mı olur ya?
Böyle kulaktan dolma bilgilerle din öğrenip ateist olursanız bu şekilde saçma sapan din eleştiri yaparsınız işte. Kur'an'da peygamberlerin cenneti garantilediğini söyleyen hiçbir ayet yok. Hatta tam aksine ayetler var. Mesela Zümer altmış beş. Ey peygamber, sana ve senden öncekilere vahyolunan şudur. Eğer şirk koşacak olursan yaptıkların boşa gider ve kaybedenlerden olursun. Yani peygamberlerin şirk koşma ihtimali varmış ki Kur'an böyle bir uyarı geçme ihtiyacı hissediyor. Ahkaf dokuz. Ey peygamber, de ki bana ve size ne yapılacağını bilmiyorum. Peygamber bile kendisinin akıbetini bilmiyor gördüğünüz üzere. Hakka kırk dört kırk yedi. Eğer peygamber bizim adımıza bazı sözler uydurmuş olsaydı onun sağından yakalar ve can damarını keserdik. Peygambere bile böyle ağır bir tehdit varken peygamberin cenneti garantilediğini kim söylüyor? Nereden çıkarıyoruz? Kısacası Kur'an'da peygamberler öyle cenneti garantilemiştir gibi bir anlatım yoktur. Bu arkadaş da kulaktan dolma bilgilerle dinden çıkmış ve yine bu kulaktan dolma bilgilerle din eleştirisi yapıyor gördüğünüz üzere.